Ödüle alışan bir çocuk bu ödülleri devam ettirebilmek için zamanla kural dışı yollara bile başvurabilir cümlesi aşağıdaki metinlerin hangisinde boş bırakılan yere getirilmelidir? A. Anne babaların çocuklarını eğitirken, onlara yeni davranış kazandırırken ve istediklerini yaptırırken kullandıkları yöntemlerden biri de ödüldür. Ödül, olumlu veya motive edici bir eğitim yöntemidir. Hemen buraya yerleştirelim. Ödüle alışan bir çocuk bu ödülleri devam ettirebilmek için zamanla kural dışı yollara bile başvurabilir cümlesi ne getirdim buraya. Bu nedenle her ebeveyn ve eğitimci çocukların davranışlarına yön verirken ödül ve övgünün nasıl kullanılacağını öğrenmek durumundadır. Şimdi buraya pek fazla uyum sağlamadı sanki. Şöyle bir dursun. B'ye baktım. Öncelikle sürekli ödül alan çocuklar zaman içerisinde ödüle o kadar çok alışırlar ki ödül alamadıklarında kendilerini kötü hissederler. Ödül onlar için hayatın vazgeçilmezi olur. Bir nevi çocuklukta ödüle karşı bağımlılık, ödülsüzlüğe ise tahammülsüzlük gelişir. Ödüle alışan bir çocuk, bakın ödüle alışmayla alakalı bir şeyler söyledi. Ödüle tepkisizleşme falan e, bahsetti başta. Ödüle alışan bir çocuk bu ödülleri devam ettirebilmek için zamanla kural dışı yollara bile başvurabilir. Sınavda kopya çekebilir. Bakın kural dışı yollardan bir tanesini söyledi. Sınavda kopya çekebilir. Yapmadıklarını yapmış gibi anlatabilir. Bu çocuklar gelecek hayatlarında sürekli onaylanma ihtiyacı hissedebilirler. O zaman cevabım B olacak. B kısmında boş bırakılan, yani B şıkkında boş bırakılan kısma çok net bir şekilde yerleştirebildim. C'yi kontrol ediyorum. Bazen ödül problemlerin gerçek nedenleriyle yüzleşmeyi de güçleştirir. Kardeşine şiddet uygulayan bir çocuğa eğer şiddet uygulamazsan sana ödül vereceğiz dendiğinde çocuk kardeşine vurmaz ama bu çocuk kardeşini neden dövüyor sorusunun cevabı da bulunmaz. Hemen yerleştirelim. Ödüle alışan bir çocuk. Bakın ödüle alışmakla alakalı herhangi bir şey söylemediği için bunu eliyorum. D. Ödül davranıştan önce söylenmemeli, davranıştan sonra verilmelidir. Bir çocuğa dişlerini fırçalarsan sana şunu veririm demek doğru değildir. Çünkü bu şekilde ödül önceden beyan edilmiş olur ve çocuğa zarar verir. Ödüle alışan bir çocuk bu ödülleri devam ettirebilmek için zamanla kural dışı yollara bile başvurabilir. Bunun yerine çocuğun dişlerini fırçaladığı anlar yakalanıp sonrasında ödüllendirildiğinde bu ödül motive edici olur. Burada da ödülün işe yarayıp yaramaması, motive edici, edici olup olmaması ile alakalı bir şey söyledi. Ee, buraya yerleştirmek anlamsız oluyor. Ee, yani B şıkkındaki boşluğa yukarıda verilen parçayı yerleştirdiğimde metinde herhangi bir eğretilik, yanlışlık oluşmadı. Dolayısıyla cevabım bu soru için Bursa arkadaşlar.
Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki cümlelerden hangisi getirilmelidir? Şıkları okuyalım önce. A. Ankara'da sele kapılan üç kişi hayatını kaybetti. Farklı bölgelerde sel uyarıları yapıldı. B. Sistemler ve boyutları üzerine düşünen herkes dünyanın en büyük buzdağının erimeye başladığını gördüğünde hava durumunda bazı şeylerin değişeceğini öngörebilir. C. Teknoloji politikası yaparken, asayiş planlaması yaparken, nüfus kontrolü öngörürken, bilimsel araştırma fonlarken, film, dizi çekerken de göz önünde bulundurmamız gereken dünya üzerindeki tüm canlıları o ya da bu şekilde etkileyecek bir hadise iklim değişikliği. D. Haziran ortası bir selde üç kişinin hayatını kaybedebileceği bir karasal iklim kentinde yaşadığını fark etmek de bu hissi uyandırabilir. Bakalım. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin muhtelif yerleri yoğun sağanak yağışlar altında kaldı. Yani farklı yerleri. Nokta nokta nokta. Peki bu sene neden bu kadar yağmur yağıyor ve işler nereye gidiyor? Senelerdir bilim insanlarının bu konularda uyarıları vardı. Amerika'da kasırgaların artacağına, muson yağmurlarının karakter değiştireceğine, normalde yağış olan yerlerde kuraklık ve e, kuraklık olan yerlerde yağış olacağına dair uzun zamandır pek çok şey yazılmıştı ve şimdi hepsi bir bir gerçekleşiyor. Şimdi ne oldu? Geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin muhtelif yerleri yoğun sağanak yağışlar altında kaldı dedi. Bundan sonra bir örnek vermesi lazım. Mesela buraya A şıkkındaki Ankara'da sele kapılan üç kişi hayatını kaybetti. Farklı bölgelerde sel uyarıları yapıldı şeklinde getirdiğimde metinde bir anlam bütünlüğü ortaya çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım A. Diğerlerini getirdiğimde konuya farklı bir bakış, farklı bir yöneliş oluşturulduğundan anlamlı olmuyor ve metne getiremiyorum. Dolayısıyla bu soru için cevabımız Adana şıkkıdır diyebilirim. Bu metinde boş bırakılan yere atasözlerinden hangisi getirilemez? bir. İyilik eden iyilik bulur. iki. Ne doğrarsan aşına, o gelir kaşığına. üç. Eden bulur, inleyen ölür. dört. Bir kötünün yedi mahalleye zararı vardır. Bakalım okuyalım. Hani derler, hani derler ya nokta nokta nokta. Çok doğrudur ama yine de anlamayan anlamaz. Bazıları hiç vazgeçmez kötülükten. Buraya iyilik eden iyilik buluru getirebilirim. Biri getirdim. Fitne fesat her yana dökülür. Sonra da başına bir iş gelince dertlenir bu tipler. Nokta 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 diyor atalarımız. Buraya da ne doğrarsan aşına o gelir kaşığına diyebilirim. Veya eden bulur inleyen ölür diyebilirim.
Ne doğrarsan aşına o gelir kaşına dedim. Aman bir şey olmaz bir seferden demeden yaptığımız her işte sonucunda neyle karşılaşmak istiyorsak bizi ona götürecek hal ve hareketler sergilemeliyiz. Çocuklarımıza, gençlerimize bunu öğretelim. Ne olursa olsun nokta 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 gerçeğini bilsinler. Eden bulur, inleyen ölür gerçeğini bilsinler diyebilirim. Bazı şeyler zamanla öğrenilir. Bazı özellikler sonradan geliştirilebilir. Ama güzel ahlak ne kadar erken ekilirse o kadar e, güzel meyve veren bir ağaç olur. Ertelemeyin, anlatın, gösterin. Daha zamanı var demeyin. Çünkü bu hayatta bir tek gecikmişliğin çaresi yoktur dedi. Şimdi bir kötünün yedi mahalleye zararı vardır atasözü herhangi bir yere yerleştirilemiyor. Dolayısıyla bu sorunun cevabı Denizli olacak sevgili gençler. Bu metinde bulunması gereken artık çocuklar bu kanalların vazgeçilmez bir figüranı cümlesi numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra getirilmelidir? Bakalım. bir. Hayatımızdaki ekran sayısı her geçen gün artsa da televizyon evimizdeki yerini ve ağırlığını korumaya devam ediyor. Buradan sonra getiremedim. iki. Hatta her evde bir televizyonun ve tek kanalın olduğu yıllardan birkaç televizyonun ve binlerce kanalın olduğu bir döneme geçiş yaptık. Şimdi bundan sonra artık çocuklar bu kanalların vazgeçilmez birer figüranı diyemiyorum. üçe baktım. Bu kanallarda birçok dizi ve yarışma programı yayımlanıyor. Hmm. Şöyle bir dursun. Şuraya bir nokta koydum. dört. Kimi programlarda yetenek sergileyici, kimisinde yarışmacı, kimisinde oyuncu, kimisinde ise dekor olarak kullanılan çocuklar hızlı bir şöhret elde edebiliyorlar. dörtte bunu dediyse dörtten önce, üçten sonra ben artık çocuklar bu kanalların vazgeçilmez bir figüranı ifadesini koyabiliyorum. O zaman cevabım Bursa olacak. Devam edeyim. Hızlı bir şöhret elde ediyorlar dedik. Peki beşe geçtim. Peki şöhret çocuğun dünyasında nasıl bir karşılık buluyor? Çocuğu nasıl etkiliyor? Belki olumsuz etkiliyordur. Sonucunu ben bilemiyorum şu an arkadaşlar. Dolayısıyla bu sorunun cevabına B dememiz gerekiyor. üç ile dördüncü cümlelerin arasına, yani üçüncü cümleden sonra ben neyi yapıştırmam gerekiyor? Soru kökünde verdiği cümleyi. Bu şiirin boş bırakılan iki dizesi aşağıdakilerden hangisi olmalıdır dedi. A. Yalnız bırakmayın beni hatıralar, az yanımda kal çocukluğum dedi. B. Hepiniz benimsiniz, mektebim, sınıflarım, oturduğum sıralar. C. Bırakıp her şeyi nereye gidiyorum? Neler geçmişti aklımdan?
D. Nedendi ağladığım, nedendi güldüğüm? Ah, nasıldı yaşamak? Okuyalım. Hiç olmazsa unutmamak isterdim. Eski geceler, sevdiklerimle dolu odalar. A'yı getireyim. Yalnız bırakmayın beni hatıralar. Az yanımda kal çocukluğum. Bakın hiç olmazsa unutmamak isterdim dedi. Eski geceler sevdiklerimle dolu odalar dedi. Yani hatıralarını kastetti. Sanki cevap A gibi bize gülümsüyor. Yalnız bırakmayın beni hatıralar. Az yanımda kal çocukluğum. Temiz yürekli, uysal çocukluğum. Bakın tam bağlantıyı sağlayabildim. Ee, A şıkkında az yanımda kal çocukluğum dedi. Ardından temiz yürekli, uysal çocukluğum diye devam etti. Ah, ümit dolu gençliğim, ilk şiirim, ilk arkadaşım, ilk sevdiğim, doğduğum ev. Rahatlayacak içim, duysam bir tek kapının sesini. Arıyorum aklımda bir ninni bestesini. Böyle uzaklaşmayın benden, yaşadığım günler. Güneş, getir bir bayram sabahını. Açılın, açılın tekrar çocuk dizlerimdeki yaralar. Gördüğümüz gibi A şıkkını buraya yerleştirdiğimizde arkadaşlar tam bir anlam bütünlüğü sağlanmış oldu. Ziya Osman Saba'nın bu şiirinde arkadaşlar cevap Adana. Bu metnin dördüncü cümlesi aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Yani metin hangisiyle devam ettirilmelidir dedi bana arkadaşlar. Hemen öncelikle şıkları okuyalım. A. Böylece çocuklar da yeni bir eğitim dönemi için ruhen ve fiziken hazırlanmış olur. B. Çocuklar doyasıya oyun oynayabilecekleri bir tatili çok severler. Peki tatiller çocuk için ne demektir? D. Halbuki çocuklar için bir ihtiyaçtır. Okuyalım. bir. Yaz aylarının gelmesiyle çocuklar için uzun bir tatil dönemi başlar. iki. Bu tatili çocuklar için verimli hale getirmeyi tüm anne babalar ister. üç. Bu dönem iyi bir şekilde değerlendirildiğinde tatil çocuk için hem öğrenme hem dinlenme dönemi olur. Devam ediyorum A ile. Böylece çocuklar da yeni bir eğitim dönemi için ruhen ve fiziken hazırlanmış olurlar. Burada dedi ya arkadaşlar üçte dinlenme dönemi olur dedi. Dinlenme dönemi demek ne demek? Ruhen ve fiziken biraz rahatlamak demek. Dolayısıyla arkadaşlar burada A şıkkını dördüncü cümle olarak kullanabiliyorum. Çünkü A'da böylece diyor, çıkarım yapıyor. Çocuklar da yeni bir eğitim dönemi için ruhen ve fiziken hazırlanmış olur diyor. Dolayısıyla cevabımız Adana şıkkı olacak.
Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra Başkomiser Nevzat edebiyat dünyasının ve okurların yakından tanıdığı biri cümlesinin getirilmesi uygun olur dedi. Bakalım, okuya okuya gidelim. Yerleştire yerleştire gidelim. Birden sonra getireceğim. İkiden, ikiden sonra, üçten sonra hangisi uyum sağlarsa. Bir. Hızlı okunan, geride soru işareti bırakmayan bir roman Başkomiser, e, Başkomiser Nevzat kitabı. Başkomiser Nevzat, edebiyat dünyasının ve okurların yakından tanıdığı biri. Polise, polisiye edebiyatın önde gelen yazarlarından Ahmet Ümit'in son kitabı Aşkımız Eski Bir Roman, Başkomiser Nevzat kitaplarından biri olarak yayımlandı. Şimdi buraya anlamsız oldu ama ikiden sonra getirebiliyorum galiba. Tekrar ikiyi okuyayım. Polisiye edebiyatın önde gelen yazarlarından Ahmet Ümit'in son kitabı Aşkımız Eski Bir Roman, Başkomiser Nevzat kitaplarından biri olarak yayımlandı. Başkomiser Nevzat, edebiyat dünyasının ve okurların yakından tanıdığı biri. üç. Makuldür. Karşısındakinin psikolojisini derinlemesine inceler ve anlamaya çalışır. Bakın burada Başkomiser Nevzat'ın özelliklerini söyledi. Dolayısıyla ikiden sonra getirmem mantıklı gibi duruyor. dört. Cinayet çözümlemelerinde yardımcıları Ali ve Zeynep'le katilin ya da katillerin peşinde iz sürüyor. Az önce de tespit ettiğimiz gibi iki numaralı cümleden sonra getirdiğimde Başkomiser Nevzat, edebiyat dünyasının ve okurların yakından tanıdığı biri ifadesi buraya uyum sağlayacaktır. Bu yüzden cevabımız Bursa iki şıkkımız olmalıdır.